Onu RGB yapmaya çalışmış olamam herhalde ya.
Cevap.
Çok ayıp olur yani. Hani. Merhaba YouTube. Petsimx. Petsimx aynen. Petsimon. Bunun 3. bölümdeyiz. Sizden gelen petleri takacağım şimdi. Şunları çıkartalım. Dostum. Sana şöyle söyleyeyim. Canavar gibiyiz. Canavar bonavar. <laughs> Bir şey saldırmak istiyorum.
Aynı petten 3-4 tane var ya.
Woo! Ve basic olduk da. Hadi bak.
Hızlı da petler hızlı da.
<laughs> Petler canavar canavar. <laughs> İşte bu yüzden sizden gelen petleri kullanamıyorum. Ya veya buraya 80K'lık kasa koymuşsunuz. Şu kasayı keselim mi ya? Teşekkür ediyorum.
Bitti zaten.
<laughs> Bitti, oyun bitti.
Daha gözükmeden bitti.
Oyun çok hızlı bitiyor. Hop. Hadi bakayım. 2 gün sonra update gelecek, onunla oynarız. Update'ini oynarız. Aç abi, aç aç. Herhangi bir kapıyı aç işte. Bize kapı mı dayanır şu anda ya? Lütfen rica ediyorum. Burada kim... <laughs> Otomatik toplayan bir şey yok. Kendimi hızlandıracağım. Yani şu anda petler o kadar güçlü ki. Kendimi hızlandıracağım gidip. Abi yeni bir şey var 3. map'te. <laughs> Evet. Ya yamuklu şu anda üstümüze yok. Birkaç milyonum var.
Ciddi misin?
Oyun daha...
Oha.
<laughs> Oyun şimdi oyun oldu. Bir şey söyleyeyim mi? İlk iki bölüm kart yukarıda bir yerdedir.
Eş.
<laughs> Oyun değil. Fuse'leyecek. Hüsnü'yü fuse'layalım. Fuse'la Hüsnü'yü.
Dur biraz da ben geleyim oraya.
Niye fuse'leyemiyorum? Ha 3 tane petten olursa 3 peti fuse'layabiliyorum. Aha.
Hı. Orada bir fabrika var ama.
2500'ü. Bir şey söyleyeceğim. Bütün eski petlerim fuse'de. Hayır. Ne oldu lan? Papağan geldi bir tane. 28 de ulan o kadar fuse dedik. Gelen bir tane papağan. Aa papa. Bir dakika. Çok özür diliyorum ya. Bir şey veriyorsunuz bana. Çok özür diliyorum. Şimdi atabilirsin. Şunu adını Hüsnü diye değiştirmem lazım.
Osman bana istek attı ama.
Şu Hüsnü. Çünkü biliyorsunuz Hüsnü bizim için çok değerli. Evet. İşte şey birleştiriyor. Petleri birleştirip daha güçlü pet veriyor bize. Öyle diyor. Efe Pro. Şenol diyebiliriz biz onu Twitch'te. Twitch'ten takip etmeyi unutmayın bu arada. Hoppa! <laughs> 14K'lık petler mi geldi? Ben ready'ye basarım ki. Karşında Hüsnü'yü vermem ama. Uçan Monkey'i verebilirim istiyorsan. 3.8K. <laughs> Teşekkürler. Vereceğim vermeyeceğim mi? Karşında sana şey vereyim. 2.2K'lık vereyim ha. Birazcık düşecek artık, yapacak bir şey yok.
Tavuk verdi.
Hop yeni bir tane geldi.
Evet, hemen değiştirelim. Sizden gelenleri oyuna alacağız dedik. Doğrusu mu aldık lan oyunu? Şu 78 olan alacağız işte. Heh, aynen. Devam. Yıkı yıkı verin. Ben diğer map'e geçmek istiyorum. <laughs> Bir de diğer map'te ne var onu görelim. <laughs> Ay basic'miş, dur. Bir level atlayalım da pro'ya geçelim. Hı. Hop, pro'yum artık. Çok kolaylaştı. Roblox ismi A. Artı pet pet, pet, pet ha. Pet slotu artıyor. Pet slotu benim umurumda değil. Benim kullanabileceğim pet sayısına ihtiyacım var. Ve kendimi dönüp kendimi hızlandırabilirim. Burada da RGB yapabiliyoruz petleri. Pet RGB dükkanı var burada da herhalde. Anladığım kadarıyla pet'i RGB yapabiliyoruz. Mesela papağanımızı RGB yapabiliyor muyuz? Hayır. Gold mu olması lazım? Gold olması lazım. Ya %13 şanslı yaparım diyor. Okey. Okey. Hadi. Geçti mi? Ya fail oldu. Hadi. Hadi. Ya. Oynamıyorum. <laughs> Sinirlendim, oynamıyorum. Ne bekliyorum şu anda bilmiyorum. Deneyeceğim ki şimdi Pro'dan geleni de deneyeceğim. Hadi.
Ya bir tane at ama.
Ha, karşılıklı sen misin? Pardon pardon pardon. Sen miydin bu? Özür dilerim. Al. Onu hemen şey.
Çok zor oluyor böyle bak.
Doğrudur doğrudur. Şimdi bu gelen 24'lü hemen. Bir dakika, %13 %13 bayağı fail attık ama hadi bu sefer geçeceğine inanıyorum ya. Petim nerede? Senin
Bayağı hızlı gidiyor bu.
petin hangisiydi lan? Verelim oğlum.
Tavuk var bir tane o. Çıkın.
Yok yok, dur dur verelim. Hangisiydi ki ya? 3.6K'lık mıydı? Kaçlık lan seninki?
24.
Yok yok, 25K'lık başkasının da 3 küsür K'lıktı galiba. Kaç K'lıktı petin? Hemen vereyim, ayıp ediyorsun ya. Ay, onu bir yazsana. Şey chatinden yazsana. Bir hemen vereyim. Ayıp ediyorsun. 6K mı? Bir şey söyleyeceğim. 6K'lık pet kalmadı elimde ya. 2 tane 3K'lık versem. Yoksa gidip hemen açacağım. Dur hemen açayım. Bekle dur. Bekle dur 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 dur. Hemen açayım. Doğru, hatıra. <laughs> Hatıra, o pete ne oldu? <laughs> O pete ne oldu?
Senin pet vardı ya, artık yok.
Senin o pete ne oldu ya? 6K'lık değildi oğlum. 3.8K'lık değil miydi ya? Rainbow mu dedim? <laughs> Siktir ya. <laughs> Çok özür dilerim.
Ayıp demiş olamam.
Sen onu mu yükseltmeye çalıştın acaba?
Onu RGB yapmaya çalışmış olamam herhalde ya. Çok ayıp olur yani. Hani bir şey söyleyeceğim. Ben böyle yayıncılığa ilk başladığımda bu utanç hikayesini anlatayım bari. Yayıncılığa ilk başladım. İnanılmaz Counter oynuyoruz böyle. Çocuğun teki bana, gene izleyici çocuk demeyeyim. Genç izleyicimizin bir tanesi bana bir tane emanet şey verdi. AK verdi.
<laughs>
<laughs>
Şarkı.
Üstünde de stickerlar falan var ama sticker'ın özelliği şu. Dünya şampiyonu mu? Finale kalmış bir takım mı? O 3 tane sticker yapışık üstüne ama bunlar o sene hile yaptıkları için eleniyorlar.
Ha, iBuyPower'dan bahsediyorsun.
Ha ha ha. Onun sticker'ı vardı şeyin üstünde. AK'nin üzerinde 3 tane. Bunu bana verdi hatıra diye. Ulan ben de oynuyorum, öyle oynuyorum, böyle oynuyorum ama Steam üzerinde bakıyorum yani hani bir yandan da şeytan dürtüyor ya işte hani acaba diyorum ne kadar bu şey? Hani ne kadar eder? Steam'de satacağım falan. Ben sat. <laughs> Gittim 300 liraya mı 500 liraya mı ne sattım. Çocuk geldi 2 ay sonra. Abi benim şey nerede? AK nerede? Diyemedim ki sattım. Çocuğu engelledim. <laughs> Buna. Yok. Sattım dedim, özür dilerim dedim. Çocuk beni engelledi.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs> Hikaye
O stickerların şu an bir tanesi 14.000 dolar falan.
Evet. Öyleymiş, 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 öyleymiş. Öyleymiş yani. Yani çocuk zaten öyle. O zaman da 6-7 bin lira falan yapıyordu. O sticker. Ya ben 500 liraya sattım çünkü şey dedi. Keşke başka yerden satsaydın. O 6-7 bin liralık silahtı dedi. <laughs> Ben hiç şöyle bir şey olabileceğini düşünmedim. Counter'da bir sene 6 bin lira deyince hiç aklıma gelmemişti.
<laughs>
<laughs> Ben 500 lira okuttum gitti. Bu da böyle kötü bir anı. O yüzden <laughs> bana ne pet emanet edin <laughs> ne de sticker emanet edin. Bazen gözüm dönüyor ve satıyorum. Kusura bakmayın.
Ya çocuk konuşan gerçek hayatta hani birisi şey yapsa bir araba falan <laughs> alabiliyor yani.
Evet.
Ya ama bir de ciddi alıcıları var onun. Hani hatıra falan diye.
Evet yani satıl yani ya o zamanlar Türkiye'de satabilir miydim bilmiyorum. Hani gerçekte şey yani hani evet hani Türkiye'de birine onu ben hani 3 tane sticker var onun üzerinde.
Yani yabancı biriyle iletişim kurmak.
İşte sticker'ın tanesi 5-6 bin lira ediyor. 15 bin lira benim silahımı verir misin? Cümlesini Türkiye'de kurabilir miydim bilmiyorum. Ettim de bilmiyorum. O kadar etse satma, o kadar ettiğimi bilsem satmazdım. Ben zannediyorum ki 300 liralık bir şey. O zamanlarda yayına şimdiki gibi değil. 300 lira yayın için şey değil, para değil. Gelen donetler de para değil yani. Hani ben adam bana donate attı gitti zannediyorum. Meğerse. <laughs> Arada sanki izleyici, yayıncılar çok kazanıyormuş gibi izlenim yarattım. Ya 300 lira da donate değil abi biliyor musun? <laughs>
Ya
Bizim için elimizin kiri.
yazık olmuş yani.
Yazık oldu, yazık oldu. Yani ben utandım. Parasına değilim, utandım yani. Geri gelip isteyeceğim bilseydim satmazdım zaten de. Çok utandım. Yani en utandığım anlardan biri herhalde hayattaki.
<chuckles>
Bu arada artık bu 25K'lık petler burada iş yapmamaya başladı ha. Onu da söyleyeyim.
Sen bitirdin galiba ya.
Ben bayağı ilerledim. Oyundaki param 1B mi? Harika. Evet.
Ama artık sıktı. Yani şey olarak bu çok ilerledi etmedi.
Evet. Ben şu 3. bölüm son bölüm olur. Sizden gelen petlerle de oynadık. Bu arada bunun üzerine çıkılıyormuş. Pet alacağım sana, dur. Ben sana pet alacağım. Tüm paramla sana pet açacağım. Bir sonraki map'i açmıyorum. Tüm paramla sana pet açayım. Dur. Adamın petini sattık anasını satayım. Şu 6-7K'lık kutulardan bir tanesi açayım da çocuğa vereyim. Da Beyze nasıl döneceğim ben ya? Reset karakter çeksem. Oo, reset karakter çekilmiyor. Evet, bu yol biraz sürebilir. Evet. Bana pet verdikten sonra işin rengi çok değişti. Erdem Aga, Erdem Mega. Erdem Aga yok, Erdem Aga. Ya da Erde Mega.
Osman Aga. Hayır, her gelen de abi sana pet vereyim.
Teşekkür ediyorum bana pet verenleriniz çok olsun. Teşekkürler.
<chuckles>
Bitiriyoruz. Oyunu bitiriyoruz. Oyunu kapatıyoruz. Teşekkürler. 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 6K'lık petim var mı ya? Senden aldığım peti başkasına vereceğim de 6K'lık pet borçlandım ben izleyiciye. <laughs> Ben izleyicime pet borçlandım. O peti borcumuzu bir ödeyelim. Kendi alın terimle kazandığım parayla ödeyeceğim sana borcumu. Dur.
Ya paraya bak.
Para çok. 7K'lık yumurta açacağım ve onu izleyicime vereceğim. Hadi bakalım.
En pahalısından aç abi.
Birbirinize pet verin bu arada. Chat'tekiler birbirinize şey yapın. Konuşun. En pahalısını açın tabii canım. Paramı alabildiği en pahalısını açacağım. Ondan çıkan peti vereceğim direkt. Yolda da şey açtık yani hani.
Takas yapma filan da var yani. Bir pet karşılığında elmas da isteyebiliyorsun.
9M varmış. 9M'li açamıyorum. 5.8M'li açabiliyorum. Gideyim şu 5.8M'li bir açayım.
Üst katı filan açmışsın.
Hı. Şuradan 5.8M şunu açalım. Hadi inşallah şu gelir ya. İnşallah şu 0.64'lük gelir. Ha gayret.
64'lük biraz zor gelir ama. %32'likten gelir.
Cat geldi ya. %32 yok. %11'lik mi geldi? Cat geldi. Kaçmış? Cat ne ki?
Şey %32 yok.
Cat 600'lük lan sadece.
Oha! Nasıl 600?
Ben K bekliyordum ya. Niye böyle oldu?
<chuckles>
<laughs> Neden böyle oldu?
<chuckles> <laughs>
<laughs>
Şimdi petten ne çıktı diye soruyor. Engellendin.
Ya niye böyle oldu? Ha? Kardeşim yani çıkanı vereyim sana da.
<laughs> Hatıra kardeşim.
Hatıra, hatıra, hatıradır yani.
<laughs>
Hani ark ekleyebilirsin. Oyunu kapatıyoruz ama gerisi çok ya gene utanç anları ya gene. Vallahi bu geldi. Şimdi dalga geçiyorum zannedecek çocuk ama. Vallahi bu geldi ya. Hoş geldin. Dur bakayım başkasını. Duna. Ha Duha. Söyle. Ver ver. Ver 6K'lık ver. Nereye geleyim? Geliyorum hadi geliyorum. Bir yere götür beni Duha. Duha sen hızlısın, o kadar hızlı değilim. Duha beni gizli bir yere götürüyor. Geldim. Ne oldu? Hızlanmış. Nick'imi yazabilir misiniz arkadaşlar? Chat'tekiler. Ha. Ulan kaliteli vakit yazınca ben de... Teşekkürler. Duha.
Agalarla kaliteli vakit.
Oyun. Oyun ne lan? Oyun. Prosu Duha tamam. Tamam. Dua'ya bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bekleyin bakalım ne çıkacak içinden. Ama RGB petim çok güzel. Hadi bakalım. Duha ne yaptıracak çok merak ediyorum. Dua'nın yaptırdığı şeyi size gösterip Duha bizi bu RGB denedim. Buradan çok verim alamadık Duha. Adama borçlandık bir de. Doğru doğru. 12 doğrudur. Ekleyince haber verin. Siz kabul edeyim hemen. Nereye gidiyoruz acaba? Lan oraya geçemeyeceğim ha. Duha kesin beni beşemlik yerden geçirmeye çalışacak. Ben beşemlik yerden geçemem ki. Level atladım. Aa elit oldum. Ya siz hiç elit oldunuz mu?
<laughs> Ben basic'teyim daha.
Ya ben elitim. Doğa beşemlik yerden geçecek bizi. Ya füze dedik de ne oldu? Başımıza neler geldi? Ha, füzmüş.
Bakayım şu 375 binlikten açabilirim.
Oğlum oraya giremiyorum ben. Hey. Füze dedik, pet borçlandık adama. 6K'lık. Bakacağım gerçekten 6K'lık mı vermiş yoksa benim kazıklıyor onu da göreceğiz yani. Bunlar hep kayıt altında. Birkaç K vardı ama. Attın hak. Tamam hemen kabul edeceğim. Adam da beni bekliyor. İnşallah bir sonrakinde bitiyordur dua yani. Ondan sonraki de bekleyeceksek işimiz var yani.
Şuna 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 kıs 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 beyler, kıs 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 kıs. Hadi bakayım. Şuradan birkaç yüz milyon çıkar herhalde. 4,5. Şunu açın. Artık gidip para toplamaya üşeniyorum ya. Artık ne çıkıyorsa kutudan o okeyim ben. Hadi. Duhan'ın peşinden gitmek için. Bu harcanan emekler sadece Duhan'ın peşinden gitmek için. 5K. Yok mu kutu? Şurada birazcık yer. Şunlar var. Şunları toparlayalım. Ulan bunlar bayağı veriyormuş lan. Almıyoruz da. Şu yerdekiler de bayağı veriyormuş yani. Heh tamam. Ulan Duha. Burası son değil mi lan? Oo! Gel mi? Nereye gel? Aa, gizli geçit var galiba. Bu kim? Bu ne? Ne yapıyor? Üstüne çıkayım mı? Oyunu kuran abi. <laughs> Eyvallah. Pekala. Buradan geçeceğim, kusura bakmayın. Ben arkadaşlık teklifleri kabul edeceğim. Sonrasında ne yapacağım bilmiyorum. Görüşmek üzere. Duha bizi buraya kadar getirdi. Bize oyunu kuran abiyi gösterdi. Oyunu yapan arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Eğlendik. Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Follow'u, like'ı, yorumu unutmayın. Arkadaş çok eklerseniz sevinirim. YouTube abonesi 500 olduğunda minik çekilişimiz var. O yüzden gelip aşağıdaki linkten şey yaparsanız, Roblox grubuna katılırsanız size Robux verebiliriz. Çünkü 14 gün falan sürmesi gerekiyor. O ekipte olmanız gerekiyor. Böyle. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.